Takımı için de ayrı bir keyif.
Tabii.
Ee, iyi bir motivasyon. Ee, Kendrick Nunn'ı iyi savunmak lazım. O şüphesiz. Pota altını tabii Gabriel'la kullandılar ama Gabriel tabii ki bir Lessort etkisi vermeyecektir.
Yok.
Yani orada biz e, pota altında da normal şartlarda belki Olimpia, e, Panathinaikos'un eli daha güçlü kadro derinliğinde gibi gözükse de e, bu arada Ocak ayının M V P'si kim desem?
Neyse ki. Marco. Bonzi olsun.
Bravo.
Marko Guduric. Bu arada onların da şimdi koreografisine baktım. üç Şubat bin dokuz yüz sekiz kuruluş aslında hani kuruluş yıl dönümlerini kutladılar diyebiliriz.
Kuruluş yıl dönümleri değil mi?
Evet.
Bir yıl var. Demek ki bin dokuz yüz sekiz oldu. Yani Sertaç şurada kolunu indirmese e, Gabriel bunu da atamayacaktı.
Ya faul yapmaktan ziyade faulleri atış halinde yapmak son maçlarda çok canımızı sıkıyor. Bugün de ilk faulün ardından çizgiye gelecek.
Neyse buradan Gabriel yüzde yirmi ile e, atıyor. Baktım az önce maç başlarken yüzdesine. Ha tabii ki ne kadar çizgiye geldi o sayıyı bilmiyorum ama
Ya beşte bir de olabilir yani. İlk isabet.
derken bir de bir attı ve beni bu konuda çok da küçümsemeyin dedi. Ee, ama en azından ikide birle ayrılması genel anlamda çok da e, değil mi, bizi üzmez.
Yok, üzmez.
En kötü ihtimal yirmi dokuzda dokuzmuş. Bayağı zayıfmış.
Biraz fazla düşük, evet.
Yani o beşte birlik bayağı gelmiş çizgiye.
Denemiş de yani. Tam otuzda on oldu.
İyi başladı, inanmış.
ikide iki. Wenyen Gabriel, Gabriel iki, ikilik skor eşitliğiyle ilk dakika tamamlandı. Şimdi Artur Jagar savunması Cedi Osman var. Sağ forveti alır almaz Nigel Hayes Davis. üç sayılık isabet.
Hesabı açtı.
Bu çok önemli.
Ya Nigel'ın e, ilk şutunu sokması önemli ama hani e, Nigel'ın sezon ortalaması yüzde kırk beş mi o? yüzde kırk beş nokta iki. E, hakikaten inanılmaz bir yüzde.
Çok iddialı.
İnanılmaz bir sezon geçiriyor zaten. Geçen sezon gibi.
Lucas alır almaz bir üçlük daha Kostas Sloukas'tan.
Yani Kostas'ın e, ya böyle ritim bulduğu maçlar vardır ama bugün çok ekstra oldu.
Kostas Sloukas'ın on iki sayı.
on iki sayı.
Bize böyle ekstra oynamayı seviyor ya. Şimdi Bonzie Colson sırtı dönük. on iki saniyemiz var. Artur Jagars'tan yeniden Bonzi'ye. İkili sıkıştırma geldi Bonzi'ye. Faul yok mu faul? Ama elden vermeseydik keşke topu. Lorenzo Brown'un pası Kendrick Nunn hızlı kaldı. Topu oyunda tuttu. Sonrası da bomboş bir turnike. Fark dokuz. İnanılmaz. otuz yedi yirmi sekiz beş on üç televizyon molasını beklemeden molayı alıyoruz. Çok basit top kayıpları ve yenilen sayılar.
Kötü bir çeyrek oynuyoruz. Ee, kötü tercihler yapıyoruz. İkili sıkıştırmaya mesela orada Bonzie Colson'un girmeden o pası vermesi lazımdı.
E topu da niye bıraktı ki ya? En azından bir paylaşılamayan top kararı. O kadar rahat aldı ki Lorenzo Brown orada topu.
Lorenzo mu çaldı onu?
Evet. Yani Lorenzo'nun Bonzi'den fiziksel anlamda hani orada onu alamam.
Haydi beyler, otuz saniye var. Son topu onlar kullanacak. Bir faul hakları daha var mı?
Yok.
Yok. Marco, Nigel Hayes, fake.
Marco dışarı döndü. Nigel şut gösterdi. Haydi.
dört saniye Nigel. Çok zor şut Nigel. Nigel! Hayes, Davis.
Haydi on sekiz. on sekiz saniye savunalım.
Nigel. Öne geçtik, molayı aldılar.
Son top için bu da çok zor bir şut. Bu arada Nigel Hayes Davis şutu bu.
Çok zor şut ya.
Yani hani onun e, atabileceği, onun sokabileceği kalitede, seviyede zor bir şut. Ama öndeyiz. E,
Olimpiyatlar Nigel'ı inanılmaz yukarı çekmedi mi? Yani o inanılmaz Amerika kadrosuyla antrenman yapmış olması.
yer almak. E, evet ya bence o, ya hem kariyer anlamında ona çok başka bir seviye e, seviyeye taşıdı onu.
Bence evet.
Geçen sezon EuroLeague'de elli sayı barajı, şey elli sayı rekorunu kırması, işte sonrasında olimpiyat deneyimi, e, o kadroda yer alması, e, bu sezon aynı ritmi e, kaldığı yerden devam ettirmesi. Hem oyununu, yani tabii ki çok önemli, hep iyi bir oyuncuydu.
Oyunu olgunlaştı gibi.
Evet, yani şu anda kariyerinin en zirvede, yani en olgun dönemi.
Evet, kesinlikle.
Bence Marco için de geçerli bu.
Prime Nigel Hayes Davis sezonu.
Yüzde yüz. Yani e, şu, yani şu anda EuroLeague koçlarını topla, bütün EuroLeague kadrosunu yaz alt alta.
Kesinlikle. Nigel da kesinlikle Nigel. Marco da.
Hepsinin e, yani o N B A'deki draft e, sistemiyle birer oyuncu seçmesini iste.
İlk üç pikte Nigel olur.
on sekiz koçun ilk üçünde kesin Nigel olur.
Kesin, kesin olur.
Bir sekiz on tanesinde de bir, birinci sırada olur.
Bence de, bence de.
Bence. E, yani o kadar üst seviye bir oyuncu. Yani Nigel'ı ilk üçe yazmayan koçun da hani basketbol e, konusundaki maalesef otoritesini ve bilgisini tartışmak durumunda kalırım. Özür dilerim.
Zaten o üçün ikinci ismi de Kendrick Nunn olur muhtemelen.
Kendrick Nunn da yeteneğiyle tabii çok koç yazacaktır.
Bu sezonda Kendrick Nunn'ın ortalamaları çok iyi.
Çok iyi oynuyor hakikaten. Çok özel bir oyuncu. Hani uzun e, performansına Lessort yazan çok olur muhtemelen.
Olur. Olur.
E, ama tabii e, yani takımına ihtiyacı olan oyuncuyu alma e, hikayesi de başka bir durum tabii biz.
Haydi savunalım.
Son topu iyi savunalım belki.
on saniye. Kostas Sloukas'ın elinde top.
Faulsüz.
Marko Guduric var savunmasında. Kostas Sloukas adam değişim savunması uyguladı. Kendrick Nunn dört, üç, iki. Kendrick Nunn içeri girdi. Kendrick Nunn isabeti buluyor ve ilk devre tamamlanıyor. Olsun diyelim, bir sayılık Panathinaikos üstünlüğü var. İlk devre sonunda Panathinaikos kırk bir, Fenerbahçe Beko kırk ikinci yarı öncesinde yeniden bir. McCollum üç aynı anda oyundalar. Tarık ve Nigel. Beşimiz bu şekilde. on iki saniye Devon Hall süreyi eritmeye devam ediyor. Savunmasında Sloukas ve Oaka'da inanılmaz bir uğultu var. Devon Hall ters eşleşmeyi buldu. beş dört geriye adımladı. Devon Hall'un üçlüğü var.
Yes be!
İsabetli Devon Hall.
Yes be Devon Hall be!
Çeyreğe son noktayı Devon Hall'la koyuyoruz. Çok zor bir üçlük. Sağına doğru geriye. Bayağı da zıpladı bu arada.
on iki sayı, yedi asist, dört rebound.
dört rebound.
Yani şu anda o bütün bu istatistikler yansıdı mı oraya?
altmış bir altmış dört öndeyiz. Evet, on iki, dört, yedi.
Kaç verimlilik?
Verimliliği merak ediyorsun.
yirmi, yirmi iki.
iki. yirmi verimlilikte Nigel. on dört sayı, yedi rebound o da.
O da çok iyi. Ee, yani tabii bugün toplam yirmi
Bu arada on yedi asist. üç çeyrekte.
kim o toplam?
Toplam on yedi asist.
Çok iyi. Hayır yani yirmi, yirmi iki falan ortalamamız.
yedi Devon Hall. Diğer, yani Devon Hall'dan fazla bir sonraki isim Marco üç.
Ya işte Marco ve Tarık'ın da son çeyrekte bir yerlerden oyuna dahil olduğunu düşünsene yani skor anlamında.
Ya Marco Tarık'ın sayısı yok. altı sayıyla bitirir. Çok klasik iki üçlük atar, maçı koparır. Yapar.
Bunlar Almanya'ya selamlar. En kısa zamanda kavuşacağız. Ee, bir de şu maçı kazanalım. Mutlu bir şekilde <laughs> gelelim Almanya'ya. Son dört dakika yine bir kez daha skor eşitlendi daha doğrusu ve yepyeni bir maç başlıyor. Kendrick Nunn birebirine gitti. Çok zorladı. Bloğu da yedi.
Bravo.
Al o topu.
Topu alalım ama. Topu alalım ama.
Bloğu da yedi Kendrick Nunn. Faul yapacak.
Hala konuşuyor. Teknik faul versek mi? Topsuz alanda oyuncuyu düşürdüler. Marco çembere gitti. Atamadık. Kendrick Nunn bizim boyalı alanda bekliyor topu. Smaç. Bomboş bir smaç.
Abi dönemedi.
Bomboş bir smaç. beşe dört hücumda hücum edemedik ya.
Savunmaya dönemedi. Biz bitiremedik ya. Marco be. Şunu at be.
Gerideyiz. Yine gerideyiz. Nicolo Melli. Daha da sertleşti oyun. Marko Guduric. Faul hakkı var ya rakibin. Bir faul yaptılar koskoca altı buçuk dakikada. Şimdi Bonzie Colson ikinci faulleri. Kostas Sloukas'ın faulü var.
Kendrick Nunn'ı da Melli orada bayılttı ama işte.
Ya beşe dört hücumda bu yapılmaz ya.
Şurada Marco'nun bunu bitirmesi lazım be Marco be.
Topsuz alanda bir oyuncumuz yerdeydi. O nasıl oldu? Keşke onu da tekrar izleseydik.
Kim yerdeydi?
İşte sağda koşan Bonzi'ydi galiba. Onu göremedik ama. Kısa kaldı, topu aldık sakin Eric McCollum.
Marco zorlama.
Hemen çembere gitti. Bastı frene, döndü Marco. Bir şut fake'i, dışarısı bomboş. Nigel bunları çok sever. Nigel Hayes Davis.
Nigel! Nigel!
Yeniden öndeyiz.
Nigel! Allah'ım Nigel.
Ben buradayım diyor. Ben gitmedim bir yere diyor. Atacağım ben diyor.
Nigel. Yalnız asiste bak.
Eric McCollum önce Cedi'yi uçurdu.
McCollum'un asistine bak.
Sonra dışarı döndü. Nigel, Marco'dan ekstra pas Nigel Hayes Davis.
Allah. Asist Marco'nun ama pozisyon McCollum'un.
McCollum'a yüzde altmışını McCollum'a yazdım. Biz tekrar izlerken hücum süresi on yediye kadar düşmüş Panathinaikos'un.
Fark. Ay Allah'ım ya. Ya Berke ya.
Ne oldu?
Çok gerildim ya.
<laughs> Kalbim hızlandı.
Benim oğlum dikkat et.
Faul hakkımız dolmuş. bir kırk var.
Genç adam <laughs> dikkat et. Ben de dikkat edeyim bak. bir kırk var. Ya şu bir kırkı ileri bir sarsana.
Kendrick Nunn savunmasında Marco.
Üçlük yeme, üçlük yeme, üçlük yeme.
El üstü çok uzaklardan Kendrick Nunn üç sayılık isabet ya.
Üçlük yeme diyorum, üçlük yeme ya.
Yok artık ya.
Belli bunu atacak abi, üçlük yeme.
Ya yok artık. Bir buçuk, hala bir buçuk, hala bir buçuk, hala bir buçuk.
Üçlük yeme ya. Ne olur ya.
Devon Hall getirdi topu. Sertaç perdeyi yaptı. Devon Hall.
Üçlüye gerek yok. Üçlüye gerek yok.
Sertaç'ı indirelim, indiremedik. Tarık tepede.
Tarık.
Tarık bu bölümde oyunda yeniden Devon Hall aldı topu.
Doğru eli bulun. Doğru eli bulun.
Sertaç'ı istedi.
Git çembere.
Sertaç'a vermedi. Kendi gitti. Ekstra pas. Nigel bir ekstra. Tarık burada atar mı?
Tarık sende sıra. Tarık sende sıra.
Tarık!
Tarık sende sıra.
Hiç atmaz. iki üçlükte maçı aldırır.
Sende sıra Tarık.
seksen altı seksen sekiz. Yeniden öndeyiz. bir on iki var.
Ne olur artık yemeyin ya. Bizde kalsın.
Kendrick Nunn. Aman Cedi'de kaldı top, olsun sakin.
Ya yemez.
Kostas Sloukas'ın elinde top. bir sıfır beş. Faul yapma. Faul hakkımız dolu. Faul yapma. Devon Hall neden?
Ya abicim bizde kalsın be.
Neden ki?
Bir tane top be.
Logoya kadar gitmiş, çok uzakta. Eli uzatmayı ver.
Kostas'ı göndermeyin çizgiye abi ya. En sevdiği iş ya.
Bir de Kostas ya.
Tarık ama yani öyle bir yerde soktu ki. Ama maç boyunca da bu anı bekledik belki.
Ya bir tane atsın kazandırsın ya. Sıkıntı yok.
Tabii canım.
İki serbest atış Kostas Sloukas'tan.
Abi ne maç ya. Bir dakika kala bir daha mı başlayacak maç?
En kötü senaryoda ikide ikide son bir dakikada top ilk hücum bizde. En kötü senaryoda.
Bir daha mı başlayacak maç Berke ya?
Kostas kaçırmaz.
Ah Berke ya.
Yüzdesi kaç? Çok yüksektir Kostas'ın.
Çok yüksek. Ben hiç hayatımda kaçırdığını görmedim.
İlk isabetli Kostas'ın.
Bu sefer tutmadı ya.
Top tutmalık bir şey yok. Totem yapmıyoruz. yüzde doksan üç. yüzde doksan üç ne?
Abi yüzde doksan, her yüzde doksan üç bir gün faul kaçırır.
İnanılmaz ya.
Abi bu maç olma, o, o, olur.
Kaçıracaksa, rebound alacaklarsa atsın bu arada. Aman.
Aynen abi, demin ikide sıfır attılar, üçlük yedik.
Rebound veriyoruz ikide sıfırdan sonra. Kostas Sloukas ikide iki seksen sekiz seksen sekiz bir sıfır üç. Maç bir daha başlıyor.
Abi bu arada yani olur olursa olmalı.
Maç
Çok istedik, çok hak ettik. Haydi beyler. Şu savunma çok önemli. Faulsüz iyi savunma. Faul hakları onların dolmadı. Kendrick Nunn'ı aradılar ve buldular. Kendrick Nunn e, büyük ihtimalle o kullanacak.
hızlı bir üçlük. Atış isabeti değil, reboundu vermedik. Nigel'da kaldı top.
Tamam.
Maç saatiyle şu saat arasında on bir saniye var.
Bir faul, bir faul, e,
Boş dönmeyelim. Sakın boş dönmeyelim. on bir saniye kalacak Panathinaikos'a. Marko Guduric on üç saniye, on iki saniye.
faulü ne zaman yaparlar?
Faul yapmayacaklar. Süreyi eritmeye devam ediyoruz. Boş dönmemizi bekliyor Panathinaikos.
Bir yerde yapacaklar.
Marko Guduric.
Yapacak faulü.
Marko. Marko topu çaldırma Marko. Marko hücum edemedik. Sloukas topu çaldı. on iki on bir. Kostas Sloukas biz faul yaptık. İki serbest atış gelecek.
Marco burada yapma be abi. Ben maç içinde her yerde yapıyor. O eli sokacağı belli orada. Yapma be Marco'm be. Belli yapmadım diyor ama. Yani top elimizde, top bizde. Şurada Marco'nun bunu yapmaması lazım. Yani hayır şimdi karşısında çok tecrübeli bir oyuncu var ama sen de en az onun kadar tecrübelisin ya. Ya bu maçı zaten yani iki oyuncu üzerinden yani Kostas üzerinden okuyorlar. O Kostas'la buraya getirdiler.
Ben faul yapmayacaklarına emindim ama ya.
Ben Kostas'ın son ana kadar bekleyip ha burada burada en son hamlede e, Marco dribling'e başladığında bir hamle yapacağını biliyordum.
Çünkü Sloukas çok iyi bir savunmacı ya. Ya çok iyi bir savunmacı. Faulü alırdı. Ya başlayamadı işte. Orada top eline dolandı. Başlayabilse alacak ama. En en kötü senaryoda son top bizde kalacak diyelim ikide iki sonrası.
Abi en iyi senaryo ilkini kaçırıp ikinciye atması olur da.
İkin, ilkini kaçırırsa ikinciyi atar mı? İlki isabette. Ya kötü senaryoyu konuşuyorum. on bir nokta yedi saniyemiz olacak. ikide iki gelirse. ikide iki gelirse molamız var.
Evet.
Alır mıyız bilmiyorum.
Alırız alırız. Burada alınır mola da. Yani kaçırsın ve rebound'u alalım. En iyi senaryo bu, ne dersin?
Yok.
Kaçır, yani kaçıcıya verirsek reboundu. Çok verdik.
Hayır, alacağız reboundu ya.
Tamam alacaksak kaçırsın ikide iki. Molayı aldık. doksan doksan on bir nokta yedi saniye.
Ya işte Kostas klasik bir Fenerbahçe maçı oynuyor. Yani her Fenerbahçe maçını kariyer maçı olarak e, oynamaya inanmış.
Niye böyle ya? Ben anlamıyorum ya. Yemin etmiş ya. Gerçekten yemin etmiş ya.
Yemin etmiş de abi ya bunu sen elden veriyorsun. Top sende. İki sayı öndesin. Yani e, yapmamamız gereken bir yerde top kaybı yaptık. Marco'nun bugün asla kötü oynadığını düşünmüyorum. Faydalı oynadı, kritik toplar çaldı.
İki top kaybı biri burada ya. Ya hani yedi sekiz top kaybı olsa tamam yapıyor diyeceğiz ama iki top kaybının biri burada olmaz. Hareket yaptı ki haydi koçum yapabilirsin gibisinden.
Abi yani şu anda kaderimiz bizim elimizde.
Ya Tarık maç boyu atmadı. iki üçlük de aldırır. Bir tane attı.
Bizim elimizde.
Bir de şimdi atar. Maç biter. Çok inanıyorum. Tarık Biberovic'e inanılmaz çok inanıyorum.
Derin nefes al. Derin nefes al.
Bir mola da rakipten mi geldi? Geri döndük sanki.
Yok yok. Onlar şimdi e, topu oyuna dikkatli sokmamız lazım abi. Bu en önemli nokta, topu oyuna sokmak bir. İkincisi topu doğru oyuncuya aktarmak.
on bir nokta yedi saniye. Tarık'ı kenara aldı. Marco oyunda. Tarık'la başlamıştık. Muhtemelen rakipteki beşi görüp mü Marco'yu aldık?
Evet. Bence de set değişti.
İlginç. Nigel kenardan topu oyuna sokacak. Topu aldık. Şimdi Eric McCollum. Gabriel'ı buldu karşısında. Eric McCollum. Eric McCollum. Nigel. Nigel el üstü üçlük. İsabetli değil. Top Kendrick Nunn'da kaldı. iki, bir. Faul. Nokta beş saniye kala faul. Ayağa kaydı.
Abi ne dedim ben?
İki serbest atış.
Şu süreyi iyi kullanıp şut kullanalım dedim.
Niye bu kadar erken üçlük attık? üç dört saniye kala neden üçlük attık ki? beş nokta dört saniye kala top elinden çıkarıyor Nigel. Top çembere bile değmedi. Camdan sekti.
Faulü de mi yaptı?
Galiba faul. Evet. Nigel evet. Hiç dokunmasa, hiç dokunmasa. Ya bırak fırlatsın.
Hayır, Nigel'ın yani hayatında ben böyle bir faul, yani faul yaptığını da düşünmüyorum ama ya bu bizim e, bize yakışmadı. Yani bak topu McCollum'un bir kere Nigel'a vermesine gerek yoktu. Bence McCollum oynayabilirdi. Bir, çok erken kullandık.
Gabriel eşleşmesi vardı McCollum'da ya. Tut, topu elimizde tutsak, süreyi eritsek, gidersin üstüne.
Nigel maçı getiren oyuncu olmak istedi ama belki de maçı kaybettiren oyuncu olacak.
Bak McCollum orada ne güzel. Kendrick Nunn'ın hemen önünden çekildi. Çünkü faul hakkımız dolu. Temas etmeyelim. Nigel üstüne keşke gitmeseydi.
Bir saniye kala uzaktan fırlatacak abi. Öyle atacaksa atsın zaten ama böyle kaybetme ya.
Tabii fırlatsın ya. Giriyorsa yapacak bir şey yok. İlkini atar, ikinciyi kaçırırsa bir nokta bir alıp fırlatabilecek misin?
Molamız kaldı mı?
Yok.
Molamız yok.
bir nokta bir.
Çok üzücü. Yani bu kadar e, galibiyeti elimize alıp ka- e, kaybetme noktasına gelmek çok üzücü yani. Kendrick Nunn'a maçı hediye ettik yani resmen. Ama ikide sıfır attı.
Bunu kaçırdığı anda bitti maç. Ya Nigel'a hem o şutu kullanmak hem de şu faul yapmak olmadı değil mi?
Böyle bir maç sonu olmaz.
Kaçıracak bunu bence de.
Bence de kaçıracak. Bilerek kaçırdı. Devon Hall aldı, fırlattı. Maalesef ki isabeti bulamadık. Mücadele tamamlanıyor. Panathinaikos doksan bir, Fenerbahçe Beko doksan. Biz de maç havasının sonuna geliyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.